Hayırdır müdürüm?
Pek hayır değil.
Şş, bana bak, senin ne işin var burada?
Müdürlerin konuşuyor. Sen karışma.
Uğraşma şununla.
Aslında herkes bir aradayken duyurmak en iyisi galiba.
Müsaade ederseniz müdürüm. Hüsnü başkomiserimizle ilgili karar geldi az önce.
Neymiş benimle ilgili karar?
Tayinin çıktı başkomiserim. Yeni görev yerin Safranbolu İlçe Emniyet Müdürlüğü.
Safranbolu mu?
Şaka mı bu ya?
Veysel.
Bir şey mi diyeceksin Rıza Baba?
Demeyeceğim, yapacağım. Biraz sabret, ha?
Neyse. Haftaya görevinin başında olacaksın başkomiserim. Hayırlı olsun.
Ya asmayın suratınızı ya. Çay falan söylesinize Volkan, Arda, hadi. Hadi oğlum hadi.
Tamam abi.
<laughs> Safranbolu. Rıza Baba duydun mu? Safranbolu. Usta! Safranbolu. Nasıl ama?
Ya şimdi kötü bir yer de değil ama.
İstanbul, Karabük, Safranbolu arası 415 kilometre. Yuh.
Oğlum olur mu? Orası da bizim memleketimiz. Küçüktünüz unuttunuz herhalde. Şehir şehir az mı gezdik görev için?
Hüsnü, hemen gidip ev bakalım. İlla ki buradan ucuzdur. Uygun bir yer bulalım, düzenimizi bir an önce kuralım.
Yok yok kızım. Ne yerleşmesi? Düzen burada işte. Evi ocağı dağıtmak yok.
Nasıl yani baba?
Kızım işiniz gücünüz var. Kardeşlerin okulu. Gidemeyiz bir yere.
Sen de mi gitmeyeceksin o zaman?
Ya gitme tabii ya. İste emekliliğini. Sana iş mi yok baba?
Kolay değil öyle aslanım. Ben memuriyetimi bırakmam. Hem öyle ilk sallantıda mesleği bırakıp gitti dedirtip kimseyi sevindirmem. Alırım valizimi. Gider ne görev verdilerse yaparım.
Tek başına mı? Hayatta bırakmam ben seni Hüsnü. Olmaz öyle şey.
Olur Suat, olur, olur, olur güzelim, olur. Bir sakin olun. Her fırsatta atlar gelirim. Yani zorlarız biraz ama alışırız buna da. Bir sizi böyle yerinizden yurdunuzda edersem daha zor olur bana.
Ama ben seni çok özlerim baba.
Ben de seni oğlum, ben de seni. Hepinizi çok özleyeceğim. Canlarım benim. Nazike, seni bile özlerim be. Ay, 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 ay.